altı ikilik skor. Kırmızı takım kadınlar turunda çok büyük bir avantajın sahibi. Eğer Merve rakibine karşı bu sayıyı almayı başarırsa turun avantaj sayısını takımına getirecek. Damla Can bakalım mavi takıma üçüncü sayıyı alabilecek mi? Hazır. Sular patlıyor. Ve süratle parkura başlıyorlar. Biraz temaslı geçildi. Merve önde.
Haydi Merve.
Damla Can geliyor, Merve Aydın geliyor. Merve iyi adımlar attı. Damla dengesini kaybetmesine rağmen düşmemeyi başardı. Konu iletişim olunca biraz farklı oynamaları normal. Yan yanalar.
Aferin, aferin Merve, haydi. Asistler sende. Haydi.
Merve geçti. Damla az kalsın Merve'nin olduğu yere doğru gidiyordu. Hemen toparladı. Merve bir de bir.
Merve bir tık daha yavaş at.
Merve'nin sembolü yere düştü. Şimdi Merve toplamda üç yaptı. Damla Can bir. Merve çok öndesin kızım. Merve önemli bir avantajın sahibi. Merve vurdu, düşmedi. Damla'nın elini çabuk tutması lazım. Merve'nin son iki kaldı. Damla. Ama Merve Aydın kazanıyor. Oyun sonunda çok emindi. Çok net attı. yedi iki oldu kadınlar turunda skor.
Eren kötü. Aa! Buz isteyelim. Benim de koluma lazım. Havalın mı?
Çok kötü.
Tamam.
Üstüne basamıyorum. Oh. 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 Kavalım ya. Her yere çarptım. Her yere çarptım kavalama.
Evet biliyorum, her yer çarpılası bir parkur.
Bıktım ya bu kavalımı çarpmaktan her yere.
Ay.
Oh, dayanamıyorum artık acısına ya.
Tamam geçecek. Sakin ol. Derin nefes al.
Oh.
Suya gir istersen bir.
Oh. Dayanamıyorum acısına artık ya.
Temizlenirsin o bahaneyle. Buz gelecek o zamana kadar.
Oh. Vallahi dayanamıyorum acısına kavalımın artık ya.
Tamam geçecek.
Her yere vuruyorum.
Sen de sardırsan o yara olan kavalını. En azından yara açılmasın tekrar tekrar.
Aa, vuruyor. Ya yarayla alakam yok ki. Kavalımı vuruyorum sürekli kavalımı ya.
Ama işte iltihap yapacak. Benim şurası komple iltihap doldu.
Ah.
Ah. Çok acıyor ya. Ay, basamıyorum ayağımın üstüne.
Tamam gel, sayının sevincini yaşayabilir miyiz? Buz yapacağız şimdi.
Yaşayamıyorum ya.
Yaşa, çok güzeldi son iki atış.
Şişti ya.
Yani son tek atış aslında. Her yere.
Her yere vurdum Nagi ya.
Çıkarken mi?
Bir şey diyeceğim, şu ne
Her yere vurdum ya.
Niye sardırmıyorsun?
mesela? Şu şişlik ne Merve?
Neyi?
İşte kavalımla vurdum.
Şu an
Ama yandan böyle bir şey de
E
hayır.
var.
tam yandan komple şişti. Baksana çok kötü.
Hayır, şimdi mi morardı?
Evet. Çok kötü vurdum diyorum.
Oo. Hemen buz isteyelim.
Tamam.
Hemen buz.
Bu kadar şey yapmam yani.
Baksana morarmış hemen.
Kavalı çok kötü.
Üstüne basamıyorum ya. Ha. Abi dayanamıyorum artık bunun acısını tolere et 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 ama artık yok ya.
Bugün mü oldu daha önce mi?
Çünkü her gün her gün vuruyorsun ya.
Evet, sürekli geçiriyoruz. Her oyunda geçiriyoruz ki.
Bugün her yere vurdum burada.
Her,
Son bir haftadır geçiriyor.
Her yere ya.
her gün aynı yeri vurduğun için devam ediyor.
Benim klasik zaten kaval kemiklerimin yaraları benim
Buna biraz basman lazım. Kendin bas.
Dayanamıyorum ağrısına ya.
Kendin bas.
Bacağını uzatsana şöyle.
Gel. Üstüne koy.
Bazen oyun kazanıyorum ona bile sevinemiyorum ya.
Ver ben yumuşak yumuşak koyayım.
Aynen öyle.
Uzat.
Biraz şöyle ağırlığını bu tarafa ver.
Sıcak böyle koyamıyorum ayağımı.
Koyunca da acıyor çünkü. Ağır geliyor ya.
Aa!
Şöyle ver, şöyle yok.
Şey yapalım, içinden buzlu gezdirelim.
Şuraya ver ağırlığını. Olur. Önce öyle yap. Sonra üstüne koyabilirsin.
Ha. Geçecek, birazdan azalacak. Tam morardı evet.
Yara, yara olsun sıkıntı yok. Abi şişiyor ve üstüne basamıyorum kemiğimi. Ah, çok vurdum. Çünkü Damla'yla böyle çok meç geldik, hep vurdum.
Hmm. Şu dengede yine düşecek gibi olacaksınız diye korktum. Aynı anda girdiniz çünkü sen bir tık önünde yine.
Yok artık ya vallahi. Vallahi ben artık çok sıkıldım ya. Vallahi çok sıkıldım ben. Ben de sıkıldım.
yedi ikilik skor. İletişim oyununda kadınlar turunda eğer Nefise bu sayıyı alırsa tur sayısını da almış olacak. Berna kazanırsa takımına üçüncü sayıyı getirecek. Nefise mi? Berna mı? Hazır. Nefise geldi, Berna geldi. Berna da dördüncü ve son düello adayı. Kadınlar haftasında dörtlümüz belli olmuştu. Nefise gerçekten çok başarılı geçiyor engelleri. Berna da iyi geliyor. Nefise çok iyi geldi.
iki üç atış öndesin.
Berna rakibinin arkasından son engelde. Nefise başlıyor atışlara. Nefise birde bir. Turu alabilecek mi Nefise? İkiyi de attı. Berna bir an önce atması lazım. Berna bir tane başarılı atışı var. Nefise. Berna henüz düzeltmedi o sembolü, sonra düzeltecek.
Nefise'nin sembolü yere düştü. Toplamda dört tane isabetli atışı var Nefise'nin. Şimdi buldu çubuğunu. Haydi Nefa! Berna da attı. Nefise'nin bir kaldı. Üçe bir kaldılar. Nefise kazandı. Nefise Karatay'ın bu sayısı iletişim oyununda kırmızı takıma turu getirdi.
Kusura bakmayın. Kusura bakacak durumda mıyız ben? <laughs> Artık deliye oldum. Ben çok korkuyorum düşeceğim diye şurada.
Kızlarımız şov yaptı. Helal size.
Hadi beyler.
Bravo.
Bravo Nefo. Vallahi.
Nefise geldi, Berna geldi.
Haydi Berna!
Çek Berna, çek!
Nefise çok iyi geldi. Nefise bir de bir. Turu alabilecek mi Nefise? İkiyi de attı Berna. Bir an önce atması lazım. Üçe bir kaldılar. Nefise kazandı.